Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Kanalımıza ve videomuza. Burada tek değilsin, ben de varım.
Yine baş başayız arkadaşlar. Hep baş başa olduğumuzda biz ne videosu çekiyoruz? Kışkırtma videosu.
Kışkırtma.
Bugün hangi kışkırtmayı çekeceğiz? Anneme okulu bırakıyorum şakası arkadaşlar.
Ama bak senin kurguyu iyi yapman lazım.
Yes. Bana mı diyorsun? sekiz kere çektik bunu, tamam mı? Bana bırak o işi. Şimdi kurguyu anlatıyorum arkadaşlar. Annem ve babam okul konusunda çok hassaslar. Annem öyle bir sinirlenecek ki arkadaşlar tahmin edemiyorum şu an. Ben orada korkudan tir tir titreyeceğim. Ya ben dershaneye gidiyorum ya arkadaşlar. Zaten hafta içi her gün olduğu için okul gibi sayılıyor.
Aynen.
Ben dershaneyi bırakıyorum diyeceğim. Arkadaşlarla ticarete girişeceğiz. Kimliğimi verdim diyeceğim.
Ama gülerek söylersen anlar.
Aynen.
Baba ben de bana mı diyorsunuz ya?
Bir şey değil mi? Bence şöyle yapalım. Annemin birazdan yargı dizisi başlayacak ya.
Aynen, yargı dizisi başlayacak arkadaşlar.
Hemen içeri girip kamerayı kuralım.
Annem görmesin diye kamerayı gizli bir yere koyacağız. Zaten annem diziye daldığı için böyle izliyor. Kamerayı arkasına kuracağız.
Aynen.
Orada konuşmayı başlatacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden geçelim mi? Geçelim.
Tek istediği şey katili bulmak. Neva'nın cenazesini alıp toprağa vermek. Yani başka türlü huzur bulamayacak babası.
Biz başka bir şey mi istiyoruz? Ben katil bulmak istemiyor muyum? Bütün emniyet seferber oldu ya, görmüyor musun? Bugün mesela, detaylarını anlatmayacağım tabii ki. Bir tezim var. Olayın oluşuyla ilgili.
Evet.
Dedim ki, böyle böyle olduğunu düşünüyorum. Bir test oluşturdum ama sağlam bir dayanağım da var. Bu, bu, bu sebepten böyle olduğunu düşünüyorum dedim. Dinledi ya da dinliyor gibi yaptı artık bilmiyorum.
Ne yapıyorsun be sen? Dizi izliyorum ben.
Ciddi bir şey konuşacağım. Diziden daha önemli.
Nasıl diziden daha önemli?
Ciddiyim.
Ne konuşacaksın?
Okulla alakalı. Kork korkuyorum ama bir şeyler.
Neymiş?
Ben söyleyeyim mi?
Bırak sen söyleme, sen karışma, benim şeyim. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Ne?
Üniversite sınavı çok zor. Çalışamıyorum.
Neyi çalışamıyorsun oğlum? Her imkan var, neyi çalışamıyorsun?
Çalışamıyorum, anlamıyorum. Eksiklerim var.
Ne demek eksiğim var? Kitaplarını falan aldık, dershaneye gidiyorsun.
dokuz onda pandemi vardı, gidemedim.
Ne alaka pandemi vardı, o kadar kişi gidemedi. Ne alaka? Ne saçmalıyorsun sen ya?
Bilmiyorum. Okulu bırakacağım ben.
Ne? Ne dedin sen?
Okul, ok, okulu bırakacağım.
İyi misin sen?
Anne ben de dedim vallahi itiraz ettim de okulu bırakacağım diyor.
Saçmalama Salim, ne diyorsun sen?
Ticarete atılacağım.
Ne ticareti, ne diyorsun sen lan?
Anlaştık arkadaşlarla.
Üniversiteye hazırlanacaksın Salim, ne diyorsun? Ne arkadaşın kim senin?
Üniversiteye dokuzda çıkıp altıda geliyorum, yoruluyorum, eve gelince dört saat yatınca.
E yorulacaksın tabii Salim, biz de gittik yani o yollardan.
E gittin de ne oldun?
Ne ne oldun?
Doktor mu oldun? Psikolog? Ev hanımısın bak.
Olabilir, ben de. Olabilir. O, o, o benim seçimim yani, ne alaka?
Şimdi sen...
Benim yapamadıklarımı ben sana yapmaya çalışıyorum. Ne diyorsun sen?
Zor olmuyor anne.
Neyi zor ya?
Anne üstüne mi olmuyor işte.
Aa, saçma sapan konuşma. Bir de gelmiş karşıma geçmiş de okulu bırakacağım diyor.
Anne boşuna itiraz etme. Anne boşuna itiraz etme. Ben de aynısını dedim.
Neyi boşuna, sen ne diyorsun?
Aa, boşuna itiraz etmeymiş. Ben o kadar emek vermişim ona, ne diyorsun sen?
Oğlum sen de okuma yani.
Sen de mi okuma, ne diyorsun be, sen nasıl örnek oluyorsun? Sen kolay mı sanıyorsun? Neyi bırakıyorsun sen, hayırdır?
Ne bağırıyorsunuz ya?
Duymuyor musun çocuğunu?
Ne oldu?
Okulu bırakıyorum diyor.
Nasıl yani?
Dershane çok zor geliyormuş.
Bağırma ya, bağırma.
Bağırma.
Neyi bağırma ya? Bir, bir, rahat bir
Alt komşumuz var ya.
Bağırma.
Üst komşularımız.
şeymiş gibi.
Bağırarak konuşma.
Ne demek, ben normal konuşuyorum.
Normal konuşmuyorsun, bağırıyorsun.
Normal konuşuyorum.
Baba, baba bir şey diyeceğim, okulu bırakıp ticarete yöneleceğim değil mi?
Bağırma. Aferin oğlum, en güzel karar.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
İşte babam ya. Babam, bu adam benim babam.
Sen ne saçmalıyorsun?
Sana ne ya?
Ne demek sana ne?
Çocuğun kendi kararları. O on sekiz yaşında değil mi?
Ne demek çocuğun kendi? Olabilir, ben de annesiyim.
Ben de babasıyım.
Ben de, ben de kardeşim var.
Olabilir, ben okuyacak diyorum. Ne diyorsun sen?
Sen ne istiyorsun? Okumasını mı?
Evet.
Ben de okumamasını. Taş kağıt makas yapıyor muyuz?
Ya git şuradan be. Öf, taş kağıt makasmış.
Tamam, sen annesiysen ben de babasıyım.
Bir şey diyeyim mi? Ben ciddiyim bak.
Evet. Ne kadar bir yatırıma ihtiyacın var?
Birikimim vardı, biraz verdim.
Ben destek olurum.
Harbi mi?
Ne iş kuracaksın?
Bilmiyorum, daha kararlaştırmadık. Ar- Arkadaşa kimliği verdim.
Karar vermeden okuldan mı ayrılıyorsun?
Bir şeyler yapacakmış da.
Arkadaşına kimliğini mi verdin?
Evet.
Niye?
O dedi ver diye bir şeyler yaparım dedi.
Ne kimliğini verdi ne? Arkadaşına kimliğini verdi.
Evet.
Oğlum kimliğini niye veriyorsun?
Niye verdi?
O benim en iyi arkadaşım.
Ne diyorsun oğlum, sen iyi misin?
Güveniyorum. Senden daha çok güveniyorum harbi ya.
Neye güveniyorsun? Benden daha çok mu güveniyorsun?
O benim çok iyi arkadaşım.
Benden güveniyormuş.
Bak kimlik olayına kızarım. Ama okulu bırakabilirsin.
Okulu bırakmama kızmıyor.
Ne diyorsun sen ya?
Ticaretle atılacakmış.
Baba,
Ben
Dünyanın en ze-
abim,
ticaret adamıyım biliyorsun.
dünyanın en zengin adamı olacağım.
baba, baba abime fabrika filan açmasına yardım ederiz.
Ya yürü git Allah aşkına ya. Ne?
Abime fabrika filan
Dünyanın en zengin adamı olacağım.
Ya yürü git.
açmasına yardım ederiz.
Ortalığı katarım buraya. Sen ne diyorsun?
Ortalığı katacak.
E sana ne ya?
Ne demek sana ne?
Herkesin kendi kararları.
Evet, kendi özgür iradem, özgür
Hiç de öyle bir şey yok, tamam, ben annesiyim.
Öyle bir şey yok hadi.
düşüncem.
Ne öyle bir şey yok.
Çık dışarı.
Ne diyorsun sen be?
Çık.
Yere bir şey diyeceğim bak.
Sen çık dışarıya.
Biz dershaneye kaç lira verdik? Mesela atıyorum otuz bin lira verdik.
Hı?
Kaç başlayalı oldu?
Ne?
üç hafta oldu. altı bin lirasını verirsin, yirmi dört bin lirasını alırsın. Bu kadar basit.
Ne diyorsun sen ya?
Güzel.
Çok iyi.
Ticaret kafası.
Ya yürü git ya.
Ondan sonra çok güzel bir fabrika eşyaları alırız.
Yürü git.
O kadar iyi olur ki.
Ne kadar hayalcisin Kuzey sen.
Sana bir şey diyeyim mi? Kuzey, şu an kaçıncı sınıfsın sen?
Dört.
Bırak. Boşa, boşa vakit kaybetme.
Neyi bırak?
Baba bırakayım mı?
Çocuğa nasıl örnek oluyor? Ne diyorsun sen?
Yok oğlum sen bırakma. Liseye kadar oku, sen bırakabilirsin.
Ticarete atıl. Lise son değil mi?
Ne iş yapacaksın söyle.
Belki galerici, bilmiyorum. Fabrika açarız böyle.
Galerici mi?
Emlak memlak.
Allah'ım ya sabır ya Muhammed.
Kimlik, kimliği, kimliği haber verecek.
Ne kimliğin onda?
Kimliğiyle ne yapacak oğlum?
Ver şu arkadaşın numarasını, ver arkadaşın numarasını.
Yo.
Ver, ne demek yok?
Söyleyeyim mi?
Yo vermiyor.
Kim, ne, kim?
sıfır beş yüz kırk dokuz.
Ne?
Ne?
Var canım sıkılıyor. Bak gerçek diyorum, canım sıkılıyor.
Anne. Benim kararım. Sen okudun mu? Liseye kadar sınıf birincisiyim diyorsun ya.
Ben okudum.
Ne oldun? Ne oldun sınıf birincisiydin?
Benim ailem beni ellerindeki şeylerle okuttular.
Öğretmenler senin başını öpüyormuş ya, çok iyi kızımız.
Evet, evet ben evet okulda çok iyiydim.
Ee, annen okudu. Doçent doktor oldu.
Ha, doçent doktor. Senle evlenmeseydim olurdum.
Orhan mı?
Ben seni tercih ettim. Ne diyorsun sen?
Doçent doktor e, dizileri şey yapıyor.
Yargı.
Analiz ediyor.
Yargı dur şurada.
Sana ne dizi izlememden sana ne?
Konservatuvar bitirdi. T R T'de birincilikle.
Oo. Oo.
Şan dersleri aldı. Sesi ondan gür çıkıyor bağıra bağıra çalıyor.
Anne.
Anne ben ciddiyim harbi, şaka maka.
Anne benim arkadaşıma yardım etsene, T R T çocuğa katılmış.
Ciddiyim ben.
Ya yürüyün gidin ya.
Tamam benden şey e, ona bırakabilirsin.
Anne.
Benim biraz
Hiç de bile bırakamaz.
Baba ama
işlerim var.
Ne diyorsun sen ya?
baba baba baba. Biraz para verirsen bırakırım.
Tabii ki her zaman.
Ha öyle. Ben de öyle diyorum.
Helal be. Teşekkürler.
Ya yürü git ya.
İşte görüyor musun? Baba, bir babam gibi <laughs> olamadım konuşuyor. Bir babam gibi olamadım.
Ha, baban gibi olamadım doğru.
Babam arkamda. Babam her zaman arkamdadır, tamam mı?
İleride anlarsın annenin ne demek istediğini.
Babacım. Babacım.
İleride dünyanın en zengin adamı olunca, birinci sıralama listesine çıkınca göreceğiz hepimiz.
Ya yürü git. Yürü git. Canımı sıkma bak ha. Canımı sıkma bak ha.
Yurt dışına da gideceğiz.
Benim canımı sıkma, o okula gideceksin.
Anne abimle
Dil.
Tamam mı?
birlikte Kanada'ya
Üniversiteye de
Dilim de var.
gideriz.
gideceksin.
Dilim de var.
Ne? Ne dilim var?
İngiliz İngilizce.
Bende de var dil.
İngilizcem var.
Hadi bir konuş bakayım.
Ha.
Where are you from? İngilizce Salim. Giderim Kanada'ya, Amerika'ya. Orada bir tane villa tutarım. Arabamı da alırım, Tesla'mı.
Babamla birlikte.
Bir de orada iş kurarım. Tek başıma.
İnsanlar okumak için neler yapıyor, senin yaptığına bak. Şu imkanlar var sende. Yazıklar olsun sana.
Zor.
Neyi zor be? Neyi zor?
Bak. Planım şöyle.
Biz, bizim zamanımızda hiçbir şey yoktu.
Dur be. Bir dur. Bir dur. Kuzey bir dur. Bir sinirlendirme beni ama.
Hiçbir şey yoktu bizim zamanımızda. Neyi zormuş hadi söyle, neyi zor?
Ne yoktu?
Neyi zor? Biz kendi sizin gibi testlermiş, oymuş, buymuş yoktu ki bizde.
Sizin
Tamam anne, sizin
Biz kendi
zamanınızda bir
zamanınızda da
çabalarımız.
sizin
kolaydı.
Neyi kolaydı?
zamanınızda bir artı bir soruyorlardı.
T Y T, A Y T falan.
Bir artı bir soruyorlardı sizin artı.
Hiç de bile biz, biz test oldu mu öpüp başımıza koyuyorduk.
Tamam bak şöyle. Tamam bak şöyle. Bak şöyle şu an şöyle. Bak şu an şöyle. Ben bırakacağım okulu, tamam mı? Ben dershaneyi bırakıyorum. Paramı vermeseler vermesinler. Onların olsun, bana ne. Ben ticaret kurunca onun beş katını alacağım.
Beni de silersin. Beni de silersin.
Oo.
Tamam biz babamla birlikte Kanada'ya gideriz, merak etme.
Beni silersin. Beni silersin.
Sen gelmiyorsun, ben tek gidiyorum. Okulu ben bırakıyorum. Sen okul gel.
Ben beni silersin.
Baba.
O kadar diyorum. Beni silersin.
Sonra sınava girerim. Sınavdan da düşük not alacağım çünkü çalışman lazım. Daha senenin başındayız. Ben de çalışmadım fazla.
Al kafandan belki tutar.
Düşük not alırım. Düşük not alırım. Atarım Türkçe falan yaparım. Matematiği yaparım.
Saçmalama. Hiçbir şey yapamam.
Eğer bir yere yerleşemezsem yatırıma yaparım.
He he he. He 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 he. He he ben de öyle diyorum.
Böyle bir mer- ticari merkez açarım.
He he. Tabii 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 tabii. Öyle diyorum, ben de öyle diyorum. Çık git karşımdan.
Gidemem.
Karşımdan çık git diyorum sana.
Al ara. Arıyorum hatta dershanemi şimdi.
Arıyorum bak gerçek. Al. Mat bir. Dershane arıyorum, konuş. Biz paramızı geri istiyoruz de Salim. Beğenmemiş falan dedim oradan. Oradan şey alırsın parayı al. Al.
Kapat şunu.
Hayır.
Kapat şunu.
Al.
Kapat şunu.
Aradım.
Kapat şunu.
Öyle bir şey yok. Ben yarın denemem var, yarın gidemem ben.
Aha, görürsün. Sabahın köründe ben seni nasıl kaldırırım.
Evde gözlüğümü takıp laptopun önünde iş bulacağım.
Aha. Aha tabii otur.
İş çalışacağım.
Aha tabii tabii.
Merkez kuracağım. Logosunu da koy.
Aklıma süper bir fikir geldi. Yağız'ı ara. Telefonu versene. Yağız bir arasın. Ara sesli.
Anime dükkanı mı açacağım?
O da bıraksın.
Aa.
İkiniz de bırakın okulu. Ben size güzel bir iş kuracağım.
Ha,
Wow.
Sen adamsın baba.
okumasın cahil olsun.
Anime dükkanı açacağız.
Anime dükkanı açacağız.
Aha.
Anime
Susar,
İngilizlerde varmış abi.
ürünleri satacağız.
Tabii tabii.
susar mısınız?
Baskılarını ben yaparım. Ticaret, ticarette deli para var ya.
Alo. Yaz.
Tabii.
Babamgil yanımda, hoparlör açık şu an. Kuzey.
Bir kapatsana.
Kuzey annem.
Ya saçmalıyor Yağız bunlar, saçmalıyor.
Babam yanımda. Kuzey annem babam yanımda, sessiz olur musun? Duyuyor musun beni Yaz?
Heh, duyuyorum.
Bana sesini yükseltme, canımı sıkma bak ha.
Özür dilerim. Kuzey annem babam ben yanımda, herkes duyuyor. Şimdi hoparlör açık, sana bir iş teklifi sunacağım, tamam mı? Ciddiyim. Ses verin baba.
Evet buradayız.
Buradayız.
Duyuyor musun Yaz?
Duyuyorum.
Yaz ben okulu bırakma kararı aldım. Sana da diyorum ki sen de bırak kardeşim.
Anime dükkanı açacağız.
Sen de bırak. Güzel işlere bir böyle
Anime dükkanı açacaklarmış. Okulu bırak diyor bana. Ne manyak.
Hala okulu bıraksın harbi bak. Okulu bıraksın, ciddiyim ben bu konuda.
Ya saçmalama ya.
Anime dükkanı açarız. Yağız'a da başa koyarız böyle. Yağız on saniyede bir anime diye ses çıkarır. O var ya, birinci olur dükkan.
Saçmalama, kapat şunu.
Yağız bunu bir düşün. Bunu bir düşün. Tamam mı Yağız? Hadi görüşürüz. Bunu bir düşün. Kararını yaz, ara.
Söyleyeceğim. Dur dur, anneme veriyorum bekle.
Bırakıyoruz okulu.
Saçmalama, kapat şunu.
Batıyorum hala, Yağız düşünsün, notunu versin bana. Hadi görüşürüz hala.
Aferin çocuğu.
Hadi. Hadi görüşürüz hala. Böyle işte. Şimdi bütün sülaleyi arıyorum, okulu bıraksın hepsi.
E-ticaret yapalım. <laughs>
Ya saçma sapan hareketler yapma, benim canımı sıkma ha. Çık git şuradan.
Ya sana ne ya?
Ne demek sana ne?
Her şeye karışıyorsun.
Karışırım ben. Burada neyim ben?
O adam benim baba.
Ağaç kavuğu muyum? Ağaç kavuğu muyum?
Karışamazsın, bu evin reisi benim.
Benim, tamam mı?
Hayır.
Çık git hadi. Al, al oğlunu da hadi çık git dışarıda
Çık evden. Çıkın çocuklar.
İsmini buldum.
Çık, çık.
Diğer yeni aldığım yeni aldığım eve gidiyoruz.
İsmini buldum.
Hadi.
İsmini buldum.
Ne?
Gel gel.
Yeni aldığım eve gidiyoruz.
İsmini buldum.
<laughs>
İki arka bina.
İsmini buldum. Şirketin ismini buldum.
Çıkın.
S F C'nin gizli halleri.
Öyle öyle he. S F C ne?
Annenin gözlerini, annenin gözlerini kapat.
Salim Yanık Fan Club.
İki saniyeni. Açarsan
Aha halan arıyor, başlayacak sizin.
Hala arama. Hala arama ya.
Kapat kapat alanı.
Şimdi dükkanımıza gidiyoruz.
Ver ver.
Are you? Yine.
Aç.
İyi ki doğdun Bela.
Bana
İyi ki doğdun Bela.
Yanaklarım alal oldu.
Kışkırtma.
sana bir şey diyeyim mi?
İnsan söyler böyle kışkırtma yapacağınızı, ben de makyaj falan
Baba şu yanaklarıma zoomla.
Evet, Meral ablanız makyajsız.
yapardım. <laughs> Ya.
Baba şu yanaklarıma zoomla, kıpkırmızı oldu heyecandan var ya.
Ay benim şu yanaklarıma elle, yanaklarıma.
Bir şey diyeyim mi? Ben güleceğim,
Herkes yanak.
Ay yanıyor
gülemiyorum.
Bir şey diyeyim mi?
yanıyor.
Halam, halam gerçek anlamda. <laughs>
Arkadaşlar kamerayı ne yaptım biliyor musunuz?
Rezil ettiniz bizi.
Kahve makinesiyle e, ocağın <laughs> arasına soktum.
Nereye koydun?
Size bir şey diyeyim mi? Kamera biraz çizilmiş.
Nereye koydun nereye?
Şu arkaya.
Ne? Arkadaşlar tabii ki okuyun. Bu video şaka amaçlı, ironi.
Arkadaşlar evet, şaka amaçlı tabii ki okuyun.
Ben de bugün denemeye girdim.
Hayatta öyle bir şey olamaz.
Ünivers- günde günde alt, günde altı saat çalışıyorum arkadaşlar gerçekten.
Sakın bize örnek olmayın. Sakın.
Herkes derslerini çalışsın arkadaşlar.
Ay dedim ne oluyor bu çocuğa, ne oluyor, nerede?
Arkadaşlar ben de zaten biliyorsunuz.
Sen de oradan konuşuyorsun, şu da bu orada kendi kendine bir şeyler diyor.
Anne bir saniye. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ben altı sınavda da yüz alıyorum. Teşekkür ederim.
Bu da müzisyen gibi araya giriyor, şarkı söylüyor. Badem benim baba, her türlü şarkı söylüyor.
Bu adam benim babam.
Bir de şey, öğlen deneme çözüp öyle.
Ha çekme yakın.
Dürüstçe yedim mi?
Yemedim.
Yani
Yani
Bence inanmadın.
dedim yani biraz biraz dedim yani öyle cesaret ister.
bir şey değil mi halam?
Çünkü neden inanmadı biliyor musun?
Halam inan.
Benim sana okulu bırakma diyeceğim bile.
Senin aynen bırak bırak ben orada dedim ne oluyor?
Sana bir şey diyeyim mi? Halam inandı, hala arıyor. Ne diyorsun lan sen diyor.
Ha. Hı.
<laughs> Çocuğa niye kötü örnek oluyorsun diyor.
Bir ar arayalım arayalım kışkırtma olduğunu söyle.
Videodan sonra
Yok yok ben
Kulüpten.
söyleriz ya.
senden dolayı, çünkü sen çok baskı yaparsın, ben de yaparım ama hani baban yok ticaret.
Hayır bak, bir de öğlen deneme çözüp okulu bırakmam demek.
Hayır sabah öğlen alt, üç dört saat deneme çözdü. Yarın deneme sınavı var.
Sen ne dizi, dizisi izliyordun?
Yargı.
Yargı.
<laughs>
Yargıyı izliyordum.
Bir de şöyle geldim kapattım ya arkadaşlar.
Kaçırdım ben.
Arkadaşlar benim en sevdiğim dizi Gelsin Hayat Bildiği Gibi.
Onu da çok seviyorum, yargıyı da çok seviyorum.
Gelmesin hayat bilmediği gibi.
Gel.
Herkes sevdiği diziyi yazsın arkadaşlar.
Ama arkadaşlar gerçekten diyorum okuyun. Niye derseniz okumak gibisi yok ya.
Evet, annem gibi okuyun arkadaşlar.
Bizim zamanımızda, yok bizim zamanımızda ben yalan söylemiyorum.
Annem psikolog, YouTuber'lık yapıyor ama.
Biz üç kardeştik. Hani babam bir maaşla bizi okutmaya
Anne gel arkadaşlar bitirelim bunu. <laughs>
Ya
çalışıyordu.
Şimdi hayat
ajitasyon yapma ya.
Ajitasyon değil ama ben kendim okuyordum.
hikayesinden girecek böyle büyüdüğüne kadar gidecek bir yaşından.
Ben kimseye gerçekten ki annemin daha babamın bana git ders çalış.
Ben bir yaşından test çözüyordum.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ben her yerde test çözüyordum.
Annemin babamın bana da git ders çalış dediğini duymadım gerçekten. Ne?
Ağlıyorum arkada.
seksen beş milyon ağlıyor şu an indirimli.
Gerçek olan.
Yapma bunu ailemize.
<laughs> Arkadaşlar o sırada annemin lisede lisede en, en zor verdiği test. bir artı bir kaç eder?
Yo git hocalarımla da seni tanıştırdım.
Halam hala arıyor anne.
Beni nasıl hocalarımın sevdiğini sen gördün değil mi? Tanıştın hepsiyle de.
Arkadaşlar annem bir yaşında test çözmeye başlamış.
Konuşma.
Hatta hatta dedemler demiş ki bu nasıl bir kız demiş.
Hayır annem annem bir yaşında TikTok çekip YouTube çekmeye başladı. Acıları yürüyor korkmuyorum. Anne karnından çıkarken böyle.
Size bir şey diyeyim mi? Lay lay lom hayat değil mi?
Lay lay lay
Evet,
Lay lay lom.
lay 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 lay.
kapanışı yaparken tekrar söyleyelim. Arkadaşlar herkes Okusun.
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 Bu bir kışkırtma şakaydı.
Arkadaşlar iki yüz
Oyunu bırakın, derslerinize odaklanın.
Kuzey. Evet. Şöyle söyleyeyim. Oyunları bırakın. Derslerinizi çalışın.
Oyun sizi kurtarmayacak.
Yaz tatilinde istediğiniz kadar oynayın.
Oynayın.
duvarlara tırmanın böyle.
Aynen, tatilde oynayın.
Avizelerden çıkın.
Ama ders zamanı ders çalışın.
Spiderman gibi sallanın.
Evet arkadaşlar ben söyleyeyim. Salim ve Kuzey okuldan geldiği anda telefonları eline alamıyorlar ve oyun oynayamıyorlar.
Arkadaşlar sınavıma sınavıma tam tamına iki yüz kırk yedi gün
Kuzey
Bir şey diyeceğim.
kaldı.
de alamıyor, sadece Salim değil.
Bir şey diyeceğim. Abim ara sırada oynar da ben hiç oynamam.
Arra.
Anneme sor.
Yok, telefon öyle duruyor köşede.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Tamam doğrucu.
Bir gün telefonumu şuraya bıraktım.
Bu bilmiş gibi ya.
yedi gün boyunca orada durmuş.
Gerçek saydın mı?
Arkadaşlar gerçekten ay, yedim mi fazla yemedim.
Ya yedin yedin yalan.
Yemedim yemedim fazla.
Arkadaşlar size sürpriz. Bu videoyu izledikten ertesi günü gece gece mahalle maçı geliyor.
Oo, bekle bekle yeneceğim seni.
Görünmedi. Meydan okuma.
Oo!
Bu videoyu izlediğiniz gün, yani pazartesi günü, salı günü mahalle maçı geliyor arkadaşlar.
Takımın ismini belirle. Bu maçı koy koy. Ne diyorum?
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Annem videonun başından beri koltuktan kalkmadı.
Bunlar kendilerince <laughs>
Anne biraz kalk kalk hadi kalkabilirsin.
Anne.
kendilerince bana bir şaka yapmaya çalıştılar
Hadi annemi kal
Annem şu
ama ben
annemi kaldıralım gel.
anda, annem şu anda.
Bağırmayın.
Annemi kaldıralım hadi gel.
Annem şu anda. Annem şu anda arkadaşlar biraz bir sinirli olduğu için ben kapanışı yapabilir miyim?
yap hadi bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Bakalım.
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
bildirimleri açmayı
Unutmayın.
Unutmayın.
ve arkadaşlar bu videonun da abime farklı bir şekilde gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın arkadaşlar.
Tövbe tövbe yine bana döndü ya. Ne yapacak? Annem okulu bıraktım şakası mı yapacak bak?
Kuzey, Kuzey sana uzun süredir kışkırtma gelmiyor.
Annem Salim güzel espri yaptı, kaçırdın.
Tamam yapın.
Annem okulu bıraktım şakası mı yapacak?
Şey abime de farklı versiyonu gelecek. Annem TikTok'u bıraktım şakası.
Arkadaşlar inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.
Kendinize iyi bakın.